Ha, onlar köycüler, yaşlılar ya köyde takılıyorlar.
Yakmayı unutmayalım.
De bana ki niye öyle düşündün de bana mesela.
Ben farmı donduracağım bu arada.
Niye öyle düşündün?
Hamit farmında ol.
Çünkü eğer mutfağa girdiysen elbet bir ses gelirdi. <laughs>
<laughs> Doğru. Herkes zaten yok mutfağa girmesem de gelirdi.
Bazen olmaz ya.
Değil mi?
Tabii. Ses desibeli biraz yüksek.
Aynen, aynen, aynen öyle, aynen.
Kavga ediyoruz ailece.
Ya mesela bizim şey tepkilerimiz var ya böyle bir şeyi anlatırken böyle ciddi anlatırken sanki kavga ediyormuşuz gibi. Mesela dışarıda millet hep öyle zannediyor ama.
Tamam güzel.
Evet, ben öyleyim mesela.
Neredeymiş çocuk?
Çok böyle agresif anlatıyorum ama halbuki güzel bir
Mavideymiş. Might attı bu arada.
Evet, evet.
şey <laughs> anlatıyorum.
Aynen bende de öyle bir şey var ya.
Yok ya o kadar değil. Akdeniz alır ama.
Burada bile bana çok diyor. Böyle haydi de falan deyince kızıyorum sanıyorlar ama normal bir
Red'e gitti zaten çocuk.
Hı hı.
şey.
Evet. Burada Trabzon'da o yüzden çok sıkıntı yaşadım ilk başta.
Yok sen.
Ha,
Adam diyor sen kavga mı edecek?
Tamam güzel.
Yok diyor benim normal konuşma böyle yüksek sesli biraz konuşuyoruz ya.
Yukarıya gidecek rotasyonu bu arada Alucard'ın.
onlar ne dereni görmüşler.
Yukarıdaki çocuğun ölmemesi gerekiyor.
<laughs>
Aslında ben geri çekmem. Yok.
Güzel.
Killer bende kalmasaydı iyiydi ya. Güzel da kesersin.
Ay, çalamadım.
İyisin oğlum. XP domaldı galiba.
Bana satayım ya.
Şaşırmadık.
Kes lan onu.
Öleceğim öleceğim.
Hay anasını satayım ya. İyileştir bas.
Ay kostümlerimiz çok uyumlu. Bizim patlamış mısırla.
Turtle oynayabiliyorsak oynayalım bu arada. Bu çocuk ölmesin ama orada.
Senin ismin ne Moji?
Yaren.
Turtle da arkadaş.
Aha burada.
Buna çok zorlama, bizimki yok çünkü.
Girdim ama.
Bak şimdi çık çık.
Öldüm ben. Of ya.
Kesersin bunu bu arada. Keserdin ya. Bak onu da kes. Kaçamaz. Oyna. Güzel.
Güzel.
Güzel, ona da güzel bir damage bıraktı bizimki. Aşağıya geliyor bu arada.
Hep hep kaçıyor, hep kaçıyor.
Biz yukarı oynayalım ya. Argus'tan bir cacık olmaz gibi.
Hanabi'nin de kalkanı var, pasifi var. Böyle bir şey yaptım. Abi işte bozuyor beni. Böyle bende çıkın.
Bak bu sektire sektire hepimizi keserse bozuşuruz.
Çıkman lazım.
Çık ne olur çık ya.
Abi bu yüzden Hanabi çok kötü bir çare.
Şekerleme yap.
Nefret ediyorum. Bozuyor abi. Gel buraya. Damage'e bak. Tamam kes kes bunu kes. Ölsün. Öldü öldü. Ölmedi lan. Üf be. Ha sen öldün kanka.
Yeter daha yenze yeter daha.
Ya canım bir bak ya.
Rezil ettin bizi.
Ağlayacağım.
Bu çok koyuyor adama ya.
Bir de ne kadar can çaldı.
Hadi siktiri git yoluna. Aptal orospu seni.
Kulem gidiyor. Kimsenin umurunda değil ama.
Kimse yok ki orada. Şş, bana bak, patatesin yanına ne? Üstüne ne koyacaksın?
Tabii ki de et sote.
Oo.
Ben etçil bir insanım.
Yani Rizeli olup da otçu olacak. <laughs> Zannetmiyorum.
Yani evet bizde pek ot yok.
Multi yok. Böyle bir şey yapabilirim anca. Tamam Florin ulti aldık süper. ADC düşmesi lazım. ADC'nin farmı senden yüksek Julian.
Sen burayı açarız artık zahmet edin.
Alucard'a dikkat edin.
Ya bir kuleye ben vuruyorum. Haydi.
Açık. Heh.
İki kill de bende kalmadı.
Alucard sıkıntı. Anami midde bu arada.
Sonra da ADC öyle böyle diyecekler.
Haberiniz olsun. Açılmadı ya. Yukarı gelecek bu arada Anabi. Ben getirmeyeceğim. Aç kuleyi. Alucard falan midde zaten. Tamam güzel. Argus ölmezse iyidir. Aa kes o Anabi'yi. Kes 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 kes. Sattı.
Sana bak lan.
Aa satmıştı ne güzel ya. Bizimkiler yukarıdan devam ediyor. Biz burada eksiyiz. Çık kanka.
Mahvetti beni.
Alucard burada.
Aa tüh, boşuna ulti bastım.
Çıktı. Tuttum şöyle, gel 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 gel.
Sen ultiyi bastın belki iki çalarım diye daha.
Tamam. Al mavisini dostum.
Ben JULİAN ölmesin diye bastım ama ölmedi zaten.
Aç midi. Süper. Süper. Bunu da kestiririm gel.
Manyak çabuk.
Adamsın. Al baba torç direkt.
Vay.
Gel gel boş ver gel zorlama. Gel.
Beni kes, beni kes. Vahşi. Beni kes. Ay burada biri var.
Vur direkt buna.
Burada biri var. Ultim yok. Burada biri var.
Oğlum.
Ay adam benim yüzümden ölecek.
Ya bak işte yani niye ki kanka? Niye TF arama peşindesiniz ki ben anlamıyorum yani.
Özür dilerim. Patlamış mısır.
Neyse öne geçmişsin yani.
Patlamamış mısın? <laughs>
Doğrusunu söylüyorum da.
Sat.
Evet.
O sat. Sat yani ADC'yi.
Evrene yanlış enerji yollamayalım.
O onun aptallığı.
İsmi ne ki? Patlamış mısır ismin ne?
Burada çocuk. Mid açılmasın bu arada. Sen midi tut, midi tut, ben buradayım.
Kanka. Ay kız ölüyorum.
Eyvah.
Of. Adamlara bak ya.
ADC çok gereksiz ölüyor ve YZ abi. YZ sıkıntı.
Bırak.
Yarın sınav, yarın sınav koridoruna da bak.
Almadım.
Orospu evladı duvarın içinden geçiyor ya.
Gerçekten düşman alıyordum. Aldı.
Argus aç artık aşağıya.
Geçeceğim, düşüyorum şimdi.
Yuzong burada. Yuzong'u oynayalım gelsene. Aramis var ama ulti atacak.
Lan ya.
Tamam.
Ha bu Faramis'in ultisi var ya, mahvediyor bizi ya.
Bence pil kalması gerekiyor artık.
Devam et. Vur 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 vur. Ölmezsin ölmezsin.
Can.
Oynadın, oynarsınız, oynarsınız ona da.
Ananın amıymış.
Cana bak ya. Ha.
Kestim.
Ne oldu? Flori olmayınca öldün.
Ananı sikeyim, siktir git. Tamam. Pardon. ADC bizde oynasa var ya, o Alucard da ölürdü. Julian ölmezdi. ADC ölme ne olur.
Kime geliyor bu?
Ne olur duy sesimi. Gir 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 gir. Jul uç kanka. Uç buraya. Aldıracağım sana. Sıkıntı yapma. Oyna kardeşim. Tamam çık. Satma. Satma çık. Ya da çıkma gir. Gir baba gir baba gir gir gir. Yaşamaz yaşamaz gir.
Hayatımı kurtar.
Süper. Gel abi. Gel abi. Süper.
Bu iyi oldu.
Ödüm koptu.
Yukarıyı da itsek süper olurdu. Melisa koş. Koş kardeşim.
Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Heyecanlandım.
Florin de olacak. Ölmez bunlar. Ona göre. Of, süper duvar attım da ölmeyin. Ölmeyin. Biter maç. Vur kuleye. Sadece kuleye.
Oh.
O çok hızlı bitiyor.
Ay.
<laughs>